BilgiTechno.com'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Battlefield Hardline 8. bölüm bug'ta kalma sorunu nasıl çözülür onu anlatacağız. Öncelikle ben bu oyunu bitirdiğim için 8. bölümden size bunu gösteremeyeceğim. Size sadece ayarları göstereceğim. Siz de bu ayarları ona göre yapacaksınız. Ayarlara girmeden önce arkadaşlar size tavsiyem, oyuna girdiniz, arabadasınız, görev yerine ilerliyorsunuz. Normal kendi standart rahat oynayabildiğiniz grafiklerde ilerleyin. Daha sonra görev yerine gelmeden belli bir yerde durun. Daha sonradan göstereceğim ayarları yaparak arkadaşlar oyuna tekrar girin. Çünkü o bölümde kasacağı için doğal olarak sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha sonra hapishaneden çıktıktan sonra, yani kapıyı açar açmaz arkadaşlar, ondan sonra grafik ayarlarını düşürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdikten sonra Option'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan video ayarlarına gelerek buradan grafik kalitesini ultra moda çıkartıyoruz. Burada herhangi bir oynama yapmamıza gerek yok. Zaten burada direkt hepsini ayarlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra alt tarafta Resolution Scale bölümünü 200 seviyesine çıkartıyoruz. 200 seviyesine çıkardıktan sonra arkadaşlar üst tarafta Field of the View'de aynı şekilde son seviyeye çıkartıyoruz ve oyunumuzu ayarlarını kaydet deyip, yani arabayı bıraktığımız yerden, yani görev yerine gelmeden devam ediyoruz. Bu bölümde bilgisayarınız kasabilir diye düşünüyorum. Ondan dolayı böyle bir size tavsiye öneriyorum. Aradaki fragman geçtikten sonra hapishanede kapıyı açtıktan sonra, yani kapıyı geçtikten sonra arkadaşlar grafik ayarlarını düşürebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim diyerek destekleyebilirsiniz. Diye bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.